Araç içinde telefon kullanmanın cezası 5000 TL oluyor. İkinci kullanımda 10.000 TL, üçüncü kullanımda ise ehliyete el konulacak. Ne düşünüyorsunuz?
Az bile.
Az mı?
Az bile. Daha arttırılsın. Cezalar korkutsun milleti. Suç işlenmesin.
Cezaların caydırıcılığı var mıdır?
Bence hiç yok.
Peki araç kullanırken telefon kullanmak ne kadar doğal ve normal?
Çok sakıncalı. Kaza saniyelik iş. Saniyede kaza oluyor. Tamam, ben telefonla görüşüyorum diye senin canını niye kastedeyim?
Ben de şoförüm. Vallahi de az, billahi de az.
Kullanıyor musunuz araç içinde telefon?
Kullanmam mı? Ben 75 yaşındayım. Daha kazam belam yoktur. Az, 30 milyon değil, 130 milyon olsa yine iyi. Ya ayıptır ya. Sen gidiyorsun, öbürüne de bir sebep oluyor. Yazık günah değil mi yani?
Siz de görüyorsunuzdur trafiğe çıktığınızda araç içinde çok fazla telefon kullananlar var.
Evet, evet. Müzik açıyorlar şey değil. Ya müziğin de bir şekli şemali vardır yani. Yavaş yavaş. Yani kafana göre dinleyeceksin.
Trafik cezaları sizce caydırıcı olur mu?
İnşallah olur. İnşallah olur. Ben 50-55 senelik şoförüm. Çok şükür daha kaza belam yoktur. 75 yaşındayım. İnşallah da olur ama dikkatli kullanıyorum.
Güzel bir şey. Çok. Yani cezalar daha fazla olsun. Heh.
Peki cezaların bir caydırıcılığı olur mu?
Evet. Vallahi caydırıcı olacağına ben inanmıyorum ama olsun yine de. Yani çünkü biz insanlar hiç kural tanımıyoruz, hiç şey bilmiyoruz. Yani adam kırmızı ışıkta geçiyor abla ya. Vallahi.
Araç içinde telefon kullananları görüyor musunuz? Çevrenizde de var mı?
Görüyorum, var, var.
Doğru bir hareket mi?
Yok, hayır. Yanlış bir hareket, çok yanlış bir hareket.
Uygundur. Devlet öyle uygun gördü demek ki.
Aracınız var mı?
Uygundur, var var.
Kullanıyor musunuz araç içinde telefon?
Az önce de kullandım. Zaten 2006 2167 lira da ceza yemişim. Şeyde kavşakta. Ama aracım multimedyalı. İşin garip yanı aracım telefonla hiç görüşmedim. Sadece zannedersem herhalde büyük bir ihtimal, çünkü onlar beni tanımıyor. Kasti bir şey de yapacaklarını düşünmüyorum. Herhalde şeye multimedyaya mı bakıyordum, şeye mi bakıyordum, telefona mı bakıyordum. Öyle ceza yemişim. Yani yerinde bir karar bence uygun olur yani normal.
Kullanıyor musunuz siz peki araç içinde telefon?
Çünkü kazalı. Pek kullanmamaya çalışıyorum çünkü aracım şeyli. Yani otomatikman içeriye girer girmez otomatikman bağlanıyorum. Kullanmamaya da dikkat ediyorum.
Ben bir sefer kullandım, ceza yedim zaten ondan. Ama iyi bir şey yani, kullanmamak lazım. İnsanın dikkatini dağıtıyor zaten.
Telefon insanın dikkatini dağıtıyor mu araç içinde?
Dağıtıyor.
Yani şöyle sorayım, cezaların caydırıcılığı olur mu?
Olmaz ya, sanmıyorum yani. Olsa iyi de olmuyor. Millet dinlemiyor ki cezayı mezayı.
Aracım var, kullanıyorum. Çok güzel bir uygulama. Destekliyorum ama vergi ve harçlarda nasıl ki zam yaparken millete bindiriyorsa maaşlara zam yaparken de aynı adalete göstermesi lazım.
Trafik kurallarına yeni bir düzenleme getiriliyor. Araç içinde telefon kullanmanın cezası 5000 TL ilk kullanımda, ikinci kullanımda ise 10.000 TL, üçüncü kullanımda 30 günlük ehliyete el koyma cezası var.
Evet. En iyisi.
Nasıl buluyorsunuz?
En iyisi.
Var mı aracınız?
En iyisi. Aracımız var şimdi ama Sivas'ta herhalde şey yok. Nasıl desem ki park edecek yerlerin sıkıntısı var merkezde.
Evet.
Öyle bir sıkıntı çektik. O da acile bırakmak zorunda kaldık. Ama kesinlikle telefon araçta kullanılmaması lazım. Çünkü gelirken yani telefonla uğraşıyordum. Bir anda yoldan çıktığımı gördüm. Yani haklı bir gerekçe.
Kullanılıyor, çok kullanılıyor. Ama günlükte bir ihtiyaç bu. İletişim başka türlü sağlama şansı yoktur. Yani herkes durup akşama kadar bir iş insanıysa herkesle konuşamaz, mümkün değil. Konuşmak zorunda kalıyor.
Araç içinde.
Araç içinde konuşmak zorunda kalıyor. Bu da tabii trafiği tehlikeye düşürüyor. Dikkati dağıtıyor.
5000 TL'lik cezayı nasıl buluyorsunuz?
Olabilir. Ceza olabilir.
Aracım yok, kullanmıyorum. Cezaların artırılmasını da gayet olumlu buluyorum.
Araç içinde telefon kullananlara neler söylemek istersiniz?
Özellikle şoför olanların hiç kullanılmaması lazım.
Şoförlerin zaten.
Tabii şoförlerin yani hiç kullanmaması lazım. Çünkü dediğin gibi telafisi olmayan sonuçlar doğurabilir. Can kayıpları olabilir. Can her şeyden önemlidir.
Vallahi çok iyi olur. Zaten yayalar kırmızıda geçiyor. Bunlara bir önlem alınmalı. Bir de arabalar. Adam sağdan çıkıyor, önüne giriyor. Hani soldaki arabanın öyle diyeyim yani.
Ben onu sormuyorum. Araç içinde telefon kullananları görüyor musunuz?
He he.
Var mı aracınız?
Var var, araç da var, kullanan da var. Gelsin iyi olur.
Telefon kullanan var mı?
Çok.
Çok mu?
Çok. Ben hariç çok kullanan var. Yani ben de kullanırım da yani açamıyorum. Açıp konuşamıyorum. Yoksa kullanana gelsin cezayı.
5000 TL'lik ceza nasıl?
5'te gelse onlar aynı kullanır. 10 binde gelse onlar kullanır. Yani kullanana çare yok.
Yolda, trafikte yolda telefon kullanmasını ben de istemem. İstemem. Yani çekerim kenarıma, arabayı sağa çekerim, park ederim, telefonumu öyle kullanırım. Yolda, düzergahta, trafiğe çıktığım zaman telefon kullanmasına ben karşıyım.
5000 TL'lik cezayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yorum yok.
Buna bir yani bu kadar ceza olmaz. Ağır şeyler. Mecburiyet olabilir. Mecburiyetten konuşma şey olabilir. Ama iyi bir şey de değil. Yani uzun süre konuşmadıktan sonra sıkıntı olmaması lazım. Uzun konuşmaya engel gelmesi lazım.
Benim için güzel bir şey çünkü telefonla konuşanlardan dolayı kazalar çok yüksek. Ben de araba kullanıyorum. İnan ki ara sıra ben de kullandığım halde sonradan diyorum ki keşke kullanmasaydım. Çünkü Yola tam bakamıyorsun, göremiyorsun. Telefona odaklanıyorsun. Bu sefer gözün daha küçülüp yolu tam odaklanıp da göremiyorsunuz. Yani kazaya sebebiyet veren, yarın bir 4 kişilik bir aile vefat etse insan üzülüyor, vicdan azabı. Kullanmamalarını tavsiye ediyorum.